Çok kıymetli komşularım, biliyorsunuz bundan yirmi sene önce beldemizin iç kısmından geçecek olan çift şerit düble yol meselesi için hükümetimiz dokuz yüz metre uzunluğunda bir proje yapılmıştı ve proje onaylanmıştı. Biliyorsunuz ondan sonra sahil yolunun yapımına başlandı. Sahil yolunun yapımında bölgemizde günde beş yüz tane araba taş taşıdığı için bölgemizden bu proje bugüne kadar ertelenmişti. Biz de göreve geldikten sonra arkadaşlarımızla birlikte bu projenin beldemizin sadece iç, iç kısmındaki dokuz yüz metre olarak değil de Çayeli'ne kadar uzatılması için mücadele verdik, çalışmalar yaptık. Ulaştırma Bakanımızla, Karayolları Bölge Müdürümüzle, Karayolları Genel Müdürümüzle irtibata geçtik. Allah kendilerinden razı olsun ve bu projemiz üç dört ay önce ihalesi yapıldı. Madenli beldemizden ta Çayeli'ne kadar düble yol şeklinde yapılacak. Ee, ve yolumuzun kenarında yaya banket yolları, ortasında refüjlar, şehir geçişinde ışıklandırmak şartıyla Çayeli'ne kadar bu yol hizmete açılacak Allah nasip ederse. üç dört ay önce bu yolun projesi yapılıp teslim edilmiş, onaylanmış ve ihalesi de yapılmıştı. üç dört gün önce de bu yolun yapımına başlandı. Görüyorsunuz buradan başlıyor. Allah nasip ederse Çayeli'ne kadar düble yolumuz yapılacaktır. Bunu da Cenab-ı Hak bize nasip etti. En büyük emelimiz buydu. Seçim vaatlerimizden bir tanesi de buydu. Bu da gerçekleşmiş oluyor. Bu konuda bize yardımcı olan başta Başbakanımız olmak üzere Ulaştırma Bakanımıza, Karayolları Genel Müdürümüze, Karayolları Bölge Müdürümüze ve emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyorum. Allah hepsinden razı ve memnun olsun. Bu yolun beldemize, ülkemize, madenlimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ve duayı yapmak üzere. Şu anda kazma vuruldu üç dört gün önce görüyorsunuz burada. İnşallah duasını da hocamız yapacak. Kurbanlarımızı da keseceğiz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Saygılar sunuyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ve'fir lena verhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin.
Amin.
Ente mevlana ve ente ekremul ekremin.
Amin.
Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te Ve la radde lima kadayte. Ve la mübeddile lima hakemte. Ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd.
Amin.
Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Amin.
Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Amin.
Subhane rabbiyel aliyyil a'lel kerimil vehhab.
Amin.
Ya Vehhabu, Ya Vehhabu, Ya Vehhab.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, hizmete başlanılacak olan bu yol hizmetini gerek belde sakinlerine gerekse yapanlara hayırlı ve uğurlu eyle.
Amin.
Yapılan bu hizmeti Türkiye geneli, bölgemize, beldemize hayırlara vesile eyle.
Amin.
Çalışma esnasında çalışanları, makinaları ve belde sakinlerini her türlü belalardan, görünür görünmez kazalardan muhafaza eyle.
Amin.
Çalışanlara ve beldemiz sakinlerine hayırlı ömürler, sıhhat ve selametler, huzur ve afiyetler nasip eyle.
Amin.
Bol kazançlar nasip eyle.
Amin.
Her türlü maddi, manevi krizlerden, olumsuzluklardan muhafaza eyle.
Amin.
Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bikabulin hasen ayeti kerimenin sırrına mazhar eyle.
Amin.
Amin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi, Allahu Ekber. Cenab-ı
Değil değil. Osman, ikinci el mi? Kaç model? iki bin on bir. Çok çalışmadı ya. Yok.